Herkese merhaba. Bugün de sizlerle damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi saymakla başlayalım. 1 adet yumurta, tereyağım var 200 gram, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı nişasta, cinsi fark etmiyor. Hepsi olabilir. 4 su bardağı un, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, 1 su bardağı da damla çikolatam var. Öncelikle tereyağı, şeker ve yumurtayı birleştirip bir çırpalım. Tereyağı oda sıcaklığında olması gerekiyor. O yüzden ben birazcık önce çıkardım. Pudra şekerimizi alalım. Ve yumurtamızı. Sıvı yağımı ekliyorum. Tekrar çırpalım. Nişastamı ekliyorum. Bir paket vanilya. Kabartma tozumun da yarısını ekleyeceğim. Şöyle bir çırpalım bir daha. Şimdi unumu ekliyorum. Burada 3 su bardağı unum var. Ekledim hepsini. Bakalım az gelirse diğer bardağımı da ekleyeceğim. Buradan sonra çırpma telimi bırakacağım. Yoğurmaya geçeceğim. Bir bardak ayarlamıştım, onu da ekliyorum. Hamurumu yoğurdum. Şimdi en son çikolata damlacıklarımı da atıyorum.
Şöyle bir karıştırdım. Tamam. Şimdi şekil verelim. Tepsimi de böyle alayım. Elinizle de şekil verebilirsiniz. Kaşıkla olur. Dondurma kaşığıyla da olabilir. Şöyle bir kaşıkla deneyelim. Şimdi 170 derecelik önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Pişsin gelsin bakalım. Kurabiyelerim pişti. Soğuduktan sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Bu arada videomu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.